Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Bugün Temmuz ayında göksel konum itibariyle bizleri neler bekliyor? Evren Olgun Hatipoğlu ile beraber bunu değerlendireceğiz. Evet Evren, ne bekliyor bizi Temmuz ayında?
Teşekkürler Alaattin. Temmuz ayının enerjilerine geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olup beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bizi daha fazla motive ediyor. Ayrıca yorumlara yapmak istediğiniz özel planladığınız günler varsa, mesela alım satım için hangi günlerin daha iyi olacağını bilmek istiyorsanız yorumlara bırakırsanız mutlaka bunlara cevap vereceğizdir. Ya da saç kesimi bayanlar için estetik günleri Temmuz ayı için mutlaka yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi Temmuz ayının enerjilerine geldiğimizde, şimdi Temmuz ayı birazcık zorlu bir ay. Çünkü bir kere her şeyden önce Temmuz ayına ayın Boğa burcundayken giriş yapıyoruz. Şimdi bunun anlamı Boğa burcu finansı temsil eder, parayı temsil eder, bu konuların çok ön planda olacağını, toprağı temsil eder. Güven duygusu çok önemlidir Boğa burcu temalarında. Bunlarla ilgili gündemlerimizin olacağını anlatıyor bu ay boyunca. Buna benzer gündemlerimiz olacak ön planda. Belki güvenlik alanlarımızı, güven duyduğumuz şeyleri sorgulamaya başlayacağız. Belki sahip olduğumuz maddi yatırımları tekrardan gözden geçirmeye başlayacağız. Finansal konularda oldukça sıkıntılı dönemlere gireceğimizi düşünüyorum. Borsada çok ciddi manipülasyonlar olacak. Bazı bankaların ciddi ciddi problemlere düşeceğini görüyoruz. Şimdi Boğa burcu evet çok sakindir. Çok rahat bir burçtur ama Boğa burcunun öfkesi çok yıkıcıdır. Bunu da muhtemelen Temmuz ayının 15'ine doğru deneyimleyeceğiz. Çünkü orada bir Mars Uranüs'le kavuşacak ve bu Algol sabit yıldızı üzerinde olacak. Ama bunun öncesinde biz bir yeni ay yaşayacağız. Temmuz ayında, 6 Temmuz'da Sirius sabit yıldızı ile kavuşumda olan bir yeni ay olacak. Aslında bu Türkiye'nin natal haritasındaki Plüton'un o dönemdeki Sirius'e çok yakın. 12 derecede Türkiye'nin Plüto'su 12 derece Yengeç burcunda, o dönemde de çok yakın bir noktada Sirius'a. Yani hem yeni ay ve Plüto kavuşumu Sirius üzerinde olacak diyebiliriz buna. Bu birazcık sanırım Türkiye'nin bir dönüşüme gireceğini başlangıcı anlatıyor. Çünkü Sirius birazcık daha kutsaldır, birazcık daha ruhani olarak, mistik olarak, spiritüel olarak bir şeylerin değerini daha fazla açığa çıkaracağını, belki hani hep söylüyorlar uyanış Anadolu'dan başlayacak ya da Anadolu toprakları çok kutsaldır diye. Belki topraklarımızda yaşanacak bir takım sıkıntıların Bizi bir takım uyanışlara sevk edeceğini işaret ediyor olabilir. Ama aynı zamanda birinci evinde Plüton üzerine gerçekleşen bir yeni ay kesinlikle değişimi anlatıyor. Bir şeyler değişecek, taşlar yerinden oynayacak, belki kartlar yeniden dağıtılmaya başlayacak. Önümüzdeki muhtemelen 6 aylık dönemde ben bunu bekliyorum. Şimdi Mars-Uranüs kavuşumuna geldiğimiz zaman hani az önce söylediğim gibi Boğa burcunun o yıkıcı enerjisini deneyimleyeceğiz muhtemelen. Bireysel olarak hepimizin gerçekten dikkat etmesi gereken dönemler, özellikle tam kavuşum 15 Temmuz'da gerçekleşecek ama öncesindeki ve sonrasındaki birkaç gün, hatta 20'sine kadar bile çok dikkat etmemiz gerekiyor. Trafikte verdiğimiz reaksiyonlarda dürtüsel olmamamız gerekiyor. Çünkü Mars-Uranüs kavuşumları birazcık dürtüsel hareket etmeyi işaret eder. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. En son gökyüzünde Mars'ın Boğa burcunda Uranüs'le kavuştuğu zamanlar İkinci Dünya Savaşı yıllarında olmuş. Yani 1941-42 dönemlerinde gerçekleşmiş. O dönemde dünyada İkinci Dünya Savaşı vardı. Bunun anlamı kıtlık vardı. Büyük bir savaş enerjisi hakimdi. Agresyon çok fazla ön plandaydı. Acımasızlık zaten Algol sabit yıldızın temasıdır senin de bildiğin gibi. Birazcık acımasızlık vardır. Medusa'nın kafası kopar. Mitolojisini bilmek isteyenler varsa araştırabilirler. Yıkımla alakalıdır. Çok sert bir yıldızdır. Sanırım sabit yıldızlar arasında en sertlerinden bir tanesi. Yalnız şöyle bir şey var. Bu kavuşumun tam karşısında Türkiye'nin Jüpiter'i olacak. Natal haritasındaki Jüpiter'i ve bizim 4. evimizde bu. Yani yaşam alanlarımızda. Burada ciddi olarak bir takım problemler yaşamaya başlayacağımızı düşünüyorum. Ben ayın sonlarına doğru, muhtemelen Ağustos'un ilk haftasında bunları göreceğiz. Özellikle Dolunay'ın arkasından gerçekleşecek muhtemelen bu. Şimdi siyasi liderlerde önemli figürlerin ani güç düşüşlerini görebiliriz ya da yaptıkları ani dürtüsel davranışlar yüzünden bazı olaylardan çekilmek zorunda kalabilirler ya da sağlıklarıyla ilgili çok ciddi problemler olabilir, kayıplar yaşayabiliriz. Ekonomik olarak oldukça sıkıntıya gireceğimizi düşünüyorum. Şimdi dördüncü ev, yaşam alanlarımızı, evlerimizi temsil ediyor, topraklarımızı temsil ediyor. Belki buradaki fiyatlarda çok hızlı ani iniş ve düşüşler olabilir. Bir şey daha söyleyeceğim bu dolunayla ilgili. Şimdi bu dolunayın olduğu derece 29 derece Oğlak'ta. Bu aslında gökyüzünde 20 Nisan 2023'te gerçekleşen güneş tutulmasından Bıraktığı ize tam kare yapacak. Yani aslında o tutulmanın, hani hep diyoruz tutulmaların etkisi 6 ay 1 yıl ama hepimiz biliyoruz ki daha uzun vadede gerçekleşiyor bunlar. Bu dolunay 20 Nisan 2023'te gerçekleşen güneş tutulmasına tam kare açı yapacak. Yani o noktaya sert bir açıya girecek. Eğer hatırlarsak 2023'te neler yaşandığını, çok büyük deprem yaşadık. Biz kendi ülkemiz olarak Fas'ta büyük bir deprem oldu. Rusya'da Wagner isyanı başladı. İsrail'in Hamas'a saldırısı başladı Eylül aylarında. Fransa'da bir takım ayaklanmalar oldu. İngiltere Kraliçesi öldü ve yeni bir kral tahta çıktı. Aslında çok önemli olaylar oldu. Ve bu dolunay oraya kare yapacak. Bunun anlamı muhtemelen bu konuların, bu gördüğümüz konuların, benzeri konuların tekrar deneyimleyeceğiz ama bitişlerini daha fazla, bir kapanışlarını, bir hesap kapanış dönemi olacak muhtemelen. Depremler bekliyorum işin açıkçası. Tekrar bu kadar güçlü olur mu? Umarım hiçbir zaman olmaz ama bir takım depremsel olayların olacağını bekliyorum. Bunlar gündemlerimize gelecek. 2023'ün Nisan'ından sonra ciddi bir ekonomik sıkıntıya girmiştik. Merkez Bankası Başkanımız Gaye Hanım gelmişti, değişmişti. Yani sıkıntılı süreçler, kaotik dönemler yaşadık dünya olarak, Türkiye olarak. Bunların tekrardan ön plana çıkacağını, özellikle Ağustos ayına doğru daha fazla belirginleşeceğini düşünüyorum. Umarım hepimiz kolaylıkla ve keyifle atlatırız. Tabii ki bireysel bazda hiçbirimiz bu kadar fazla etkilenmeyeceğiz ama bu toplumun genel olarak etkileneceğimiz Türkiye anlamında bunlar yaşanacak. Bireysel haritalarımızda çok şanslı olanlarımız da var Temmuz ayında. Zorlanacaklarımız da var. Umarım hepimize ve bütüne katkı olur. Güzel, keyifli geçmesini diliyorum Temmuz ayının. Sen neler söylemek istersin Alaittin?
Teşekkürler Evren. Çok güzel. Söylediğin her şeye katılıyorum. Temmuz ayı zorlu bir ay. Gerçekten. Özellikle ekonomik anlamda. Yani haritaya hangi açıdan baksam özellikle Türkiye'miz üzerinde ciddi ekonomik noktalarda sıkıntıları gösteriyor bize. Temmuz ayındaki göksel konumun teknik anlamda sen belirttin zaten. Bir dolunayımız var, bir yeni ayımız olacak. Yalnız ben burada bir ilavem var.
Hı hı.
Oğlak Burcu'nda 22 Haziran'da da yine Oğlak Burcu'nda bir derecesinde bir dolunay yaşamıştık. Aslında son bir aylık döneme baktığımızda Oğlak Burcu'nda iki kere bir dolunay gerçekleşecek. Buradaki vurgu bize bir şeyleri hatırlatacak. Çünkü aynı burçta ikinci kere gerçekleşiyor.
Evet.
Ve aynı zamanda Temmuz ayına Ay Boğa burcuyla girişiyle belirttin. Çok güzel açıkladım bunları. Evet, çok temkinli olmamız lazım. Onun altında yatan bir Marsiyen enerji var. Yani bir sinirlik durumu, agresyonun yüksek olması, belki de hava koşullarının da çok fazla değişken gidiyor. Şu an sıcak koşullar, sıcak iklim koşulları ülke genelinde etkin. Bu da tansiyonu yükselten, insanların çabuk kızabileceği, sinirlenebileceği, öfkelenebileceği bir yapıyı da bize gösteriyor. O yüzden Temmuz ayında hem dikkatli olmamız lazım hem de biraz temkinli olmamızda fayda var derim ben. Şimdi baktığımda ben iki tane bu Oğlak Burcu'ndaki Dolunay'ın özellikle bize tamamlanması, bitirilmesi gereken bazı konuların gündemimizde var olan, belki de Haziran'dan bugüne sarkıttığımız, Haziran'da tamamlamadığımız o konulara hatırlatıcı bir nitelikte artık onların tamamlanmasını, kapanmasını ve burada aslında bir bitiş enerjisiyle orada gündemin değişeceğini belirtiyor bize. Eğer burada bir direnç söz konusu ise sistemin kendisi müdahalesiyle artık olayları tamamlayacak. Burada belki de akışta durmak, eğer tamamlamadıysak, tabii ki kapatmadıysak akışta durmak belki de en iyisi olacaktır. Şimdi Türkiye'nin gündemine bakıyorum. Senin söylediklerini tamamen katılıyorum. Burada ekonomi, politika, bunlar bizim için Temmuz ayında çok yoğun gündemlerle gelecek önümüze. Temmuz ayında özellikle iş dünyasında belki saklanan bazı gerçekler var. Manipüle edilmiş çünkü. Borsa evet tamam, Temmuz ayında çok sıkıntılı bir durum ama borsanın da dışında hem bankalar hem de bazı şirketlerle ilgili zorda olan şirketlerin belki bunların bir iflas etmesi veya bir konkordato ilan etmesiyle gelişen bazı süreçleri göreceğiz. Bu şirketler Türkiye'de aslında büyük çaplı ihracat yapan şirketler olması muhtemel diye bekliyorum. Borsada ise çok ciddi olarak Temmuz ayında bir ani düşüşün olması mümkün. Tamam, belki hepimiz biliyoruz. Zaten şu anki ekonomik göstergeler belki de hükümetin bir takım desteğiyle ayakta duruyor. Belki de bize farklı şeyleri gösteriyorlar ama Temmuz ayında ciddi bir düşüş olması muhtemel. Bunu sadece Türkiye'miz için de aslında söylemiyorum. Amerika haritasına da bakıyorum ben. Çünkü dünyanın gündemi de biraz Amerika'da oluşturuluyor. Amerika'dan her yere yayılıyor.
Onlarla da benzer bir durumdayız. Çünkü onlar da kendi ekonomilerini düzeltmeye çaba gösteriyorlar ve orada çok ciddi banka iflasları geldi zaten ve gelecek gibi görünüyor. Aynı şekilde orada da bir borsanın Temmuz ayında ciddi bir düşüşe doğru gitmesi muhtemel. Eğer yabancı varlıklara yatırım yapıyorsanız bunları da dikkate almakta fayda var diye düşünüyorum ben. Türkiye'mize tekrar geri dönersem turizm sektöründe bir beklentimiz var. Özellikle Temmuz ayında bu beklentinin aslında gerçekleşme potansiyeline dikkat çekilir. Ama bunun ben düşünüldüğü gibi olmayacağını tahmin ediyorum. Beklenen gibi olmayacak. Yani bunların sonuçlarını çünkü bize sanıyorum Ağustos'un başında da açıklayacaklardır ama Temmuz'da da gelebilir. Bunu göreceğiz ve dışarıdan gelen bazı yatırım destekleri var. Bu desteklerin Temmuz ayında geri çekilmesi muhtemel. Buna çok dikkat edelim çünkü şu an bu dışarıdan gelen desteklerle ayakta duran veya bize farklı gösterilen bir ekonomi içerisindeyiz. Bu desteklerin Temmuz ayında geri çekileceğini ben düşünüyorum. Zaten buradaki düşüşlere işaret eden en büyük yapının da bu desteklerin geri çekilmesi olduğunu düşünüyorum. Temmuz ayında yine bunların dışında sınır komşularımızla ilgili gündemlerimiz sanki olacak gibi görünüyor. Özellikle Temmuz ayının 10'u ile 15'i, yani 10'u ile 20'si aslında bu iki tarih aralığı daha baskın olacak. Özellikle bu iki harekete dikkat etmek lazım. Tavsiye olarak hep bir şeyler söyledik ama tavsiye olarak şunu söylerim. Eğer bir yatırım içerisindeyseniz, bir yatırımı yönetiyorsanız, bir yatırımınız var ise bunu Temmuz ayında spekülasyondan uzak varlıklara bir an önce taşımanızda fayda var. Temkinli olmak derken aslında bunu kastediyorum. Ondan sonra çünkü sizin bileceğiniz bir şey olacaktır ama Temmuz ayındaki risk oranı yüksek. Bunu hatırlamakta fayda var. Benim söyleyeceğim bu kadar Evren. Evet.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum aslında. Şimdi
Tabii.
sen konuşurken haritaya bakınca şöyle bir şey geldi aklıma. Çünkü bu daha önce de olmuştu. Hatta bunu check etmek için tekrardan haritayı kontrol ettim. Bazı yangınlara çok açık bir ay. Lütfen çevrede yaktığımız ateşlere çok dikkat edelim. Çünkü Jüpiter zaten ikizlerde, zaten kuru bir hava verecek. Yani o zaten hani çok biraz kurak geçireceğimiz ortada ama yangınların çok fazla olabileceğini, belki eğlence mekanlarında gerçekleşecek bir takım tatsız durumların, çünkü Mars Uranüs bana çok patlamaya hazır saati bomba gibi gelir. Yani Ki bu daha önce de gerçekleşmiş. Hani bazı şeyler olabilir. Birazcık daha temkinli yaklaşırsak, özellikle ayın 13'ü, 14, 15, 16'sı gibi hava yollarında bir takım problemler olabilir. Bunlara dikkat edersek umarım güzelliklerle geçecek bir ay diyebiliriz. Onun dışında da başka ben bir şey söylemek istemiyorum. Güzel geçsin hepimiz için.
Evet, güzelliklerle gelsin o zaman Temmuz ayı hepimiz için. Sevgiler.
Sevgiler.